Suçsuz bulunursa bu insanların itibarını kim iade edecek? Nasıl iade edecek? Bu, top, bu insanların toplum içine çıkmaları nasıl sağlanacak? Mahkum olurlarsa, rüşvet aldıkları, yolsuzluk yaptıkları belgelenirse e zaten onlar cezasını çekecekler, çekmelidirler de.
Cezasını çekecek zaten.
Bu konuda hiçbir şekilde yolsuzluğun üzerini örtecek bir anlayışta zaten olmayız, olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Bu noktada zaten partiyi yakından takip edenler biliyorlar. Ya biz iktidar partisiyiz. İktidar partisi içerisinde çiğ süt emmiş insanlar olamaz mı? Elbette olabilir.
Her yerde her zaman çıkabilir.
Ama, ama bu noktadaki irade çok sağlam. Kim yanlış yaparsa bedelini öder. Bu irade bugün çelik gibi bir iradedir. Ama bunu yaparken dedikoduyla da, efendim söylemlerle de hareket edemeyiz. O zaman devlet yapısını sağlıklı bir şekilde ayakta tutamayız. Parti yapısını sağlıklı bir şekilde ayakta tutamayız. Ya ben e, Yaşar Taşkın Koç'u sevmiyorsam, beğenmiyorsam bununla ilgili bir kolaylıkla bir şey üretebilirim. Ama o zaman nerede kalır bu insanın itibarı? Nerede kalır dürüstlük? Nerede kalır devlete güven? Bu açıdan bu iki noktayı da özellikle çok hassas şekilde yürütmeliyiz.
Sadece de e, <clears throat> belki Sayın Başbakan da baştan beri söyledi, işte bu konuda kafa yoranların da bu taraftan bakıldığı zaman bak söyleyenlerin de sadece kişilerle de sınırlı kalmıyor. Örneğin işte Halk Bankası Genel Müdürü diyelim ki beraat etti yarın, ki zaten şu andaki durumuyla suçlu demek için de elinde kimsenin imkan yok. Ama işte ayakkabı kutularıyla Halk Bankası'na uğradığı zarar ve oradan toplama ekonomiye ve hatta belki de işte bir rejim problemine kadar büyüyebilen bir şeye dönüşüyor. Sanıyorum itiraz edilen de biraz da bu. Sadece küçük bir bir takım insanların sadece itibarı değil, bütün bir ülkenin işte kaç milyar dolar ne kadar zarar hasar açtığı belli değil şu anda on yedi Aralık'ın. Yani elli milyar dolardan başlıyor, yüz milyar dolara kadar çıkan bir zarar e, tahmini var.
Şimdi zararın maddi boyutu ikinci planda aslında. Zararın birinci planda olan boyutu moral bozukluğu. Şimdi ben Cuma gün Tekirdağ'daydım. Orada sanayi, üniversite, kamu işbirliği ile ilgili bir toplantıya katıldım. Oradaki arkadaşlarla görüşme imkanımız oldu. Cumartesi günü, dün Kocaeli'ndeydim. Gebze'de esnaf ziyareti yaptım. Ekonomide moral çok önemli Yaşar Bey.
Evet.
Moral çok önemli tabii.
Özellikle Türkiye ekonomisi.
İşte Türkiye çok iyi bir moral yakaladı. Türkiye otuz altı milyar dolardan ihracatını yüz elli bir nokta yedi milyar dolara taşıyabildi. Bu moralle oldu. Ve Türkiye bu olaylardan en fazla kaybı moral bozukluğu. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Derlerdi ki ekonominin yüzde altmışı psikolojidir. Siz böyle bir moral bozukluğu ortamında yeni yatırım bekleyebilir misiniz? Sizin en gözde kurumlarınızdan biri Hiçbir gerekçe gösterilmeden sadece ve sadece bazı küresel, küresel güçlerin öfkesini çektiği için İran'la ticarette efendim ki hiçbir şey res, gayri resmi değil, her şey resmi yürütülmüş olmasına rağmen tabii e, İran'la ticarete aracılık yaptığı için küresel güçlerin öfkesini çekmiş bir bankayı siz kendi devletin hukukunu koruması gereken devletin avukatı konumundaki savcılar eliyle itibarsızlaştırırsanız bu ülkede insanların morali bozulmaz mı?
Partner aracı banka olduğu için
Soruyorum size. Moral bozulmaz mı?
e, şüphesiz olsun.
Yani e,
Bize bile soruyordu yani bütün etraftakiler ne oluyor, nereye gidiyor ülke diye.
ne oluyor? Ne oluyor? Yani niye rahatsız? Halk Bankası daha düne kadar Yaşar Bey bunlar e, görev zararından, batık krediden, diğer e, sebeplerden dolayı batma noktasındaki bankalar.
Tabii elden çıkarmayı düşünüyordu devlet.
Bugün bugün yıldız banka diyeceğimiz bankalar noktasına geldiler. Kamu bankaları önceden koalisyon pazarlıklarının birinci maddesiydi biliyorsunuz. Yani hangi parti hangi bankayı kontrol edecek? En büyük parti Ziraat Bankası'nı kontrol eder. Ondan sonraki halkı, ondan sonraki vakıfı. Şimdi bugün üç bankada bir tek arkadaşımıza bağlı. Başbakan yardımcımız Ali Babacan'a bağlı. Bir tek bakana bağlı. Üç bakana bile bağlı değil. Bakın tek bakana bağlı. Ve bugüne kadar hiçbir şaibeli işlem yapmamış. Tertemiz pırıl pırıl bir bankayı getiriyorsunuz. Genel müdürüyle ilgili bir iddiadan dolayı, ona da iddia diyorum. İddiadan dolayı getiriyorsunuz, tartışmanın göbeğine oturtuyorsunuz ve Türkiye'nin gelecekte çok fazla kazanç elde etme imkanı bulunan, ihtimali bulunan noktalarda bankayı güçsüz hale getiriyorsunuz. İşte en son Kuzey Irak petrolleri olayını evet. gördük değil mi? Şimdi bunu hangi vatansever yapabilir? Olması gereken nedir? Bütün dünyada nasıl yapılır? Kardeşim bir yolsuzluk yapıyorsa genel müdürü ve bu ülke çıkarlarını ilgilendiriyorsa bunun yolu yordamı vardır. Bunu hükümete yönelik bir operasyon için bir malzeme olarak tutarsan ben seni vatanperverliğinden şüpheye düşerim. Bu işin bir tarafı. Yaşar Bey bir de şöyle bir tarafı var. Sanayici geleceğe yönelik umut beslemek ister. Daha fazla üreteyim, daha fazla yatırım yapayım, daha fazla insan çalıştırayım, daha fazla kazanayım ve kazandığımı tekrar yatırıma dönüştüreyim. E şimdi dün esnaf ziyareti yaptım. E bu doların yükselmesinden dolayı bazı özellikle sektörlerde alışverişin azaldığı söylendi. E üzüldüm. Ya biz bunu hak etmedik. Bunu akşama kadar dükkanında bekleyip akşam evine ekmek götürme e, amacının dışında hiçbir amacı olmayan küçük esnafımıza büyük bir haksızlık görüyorum. Yazık günah değil mi? Bu insanların ekmeğini Efendim her şey hükümet. Hayır, hükümet gele, elinden geleni yapıyor. Bugüne kadar da hakikaten çok büyük bir gayret gösterdi. Ama bir sorumsuz adam çıkıyor. O sorumsuz adamın bedelini biz yetmiş altı milyon olarak ödemek zorunda kalıyoruz. İşte bu belki bu şu hayra gelecek. Türkiye artık tüm kurum ve kurallarıyla demokrasiyi kesinlikle daha iyi oturtmak durumunda olacak. Demokrasinin yerleşmesi için belki bu yaşadığımız süreç çok önemli, çok ciddi bir fırsat olacak inşallah.
İnşallah öyle olur. Ee, son olarak bu konuyla ilgili olarak Tekirdağ'daydınız, Kocaeli'deydiniz, Ankara'daydınız, işte sürekli hareket halindesiniz yahut da görüşmeler yapıyorsunuz. Bu cemaatin gönül vermiş, mazlum, masum, iyi niyetli insanlarıyla onun içinde örgütlenmiş bir örgüt sayesinde oluşan paralel devleti ayırma konusunda işte halk, halkın kafası ya da cemaatten insanların kafası net mi? Yani onlar da bunun farkındalar mı? Çünkü ayırmak da çok kolay olmuyor. Çünkü böyledir ya biliyorsunuz, ana kitleyi öne sürüp ya da onları arkasına alıp bir hareket yapıyorlar ki kendileri arada kaybolsun.
Tabii bu hizmet hareketi Anadolu'dan doğan bir harekettir. Ve bu hizmet hareketinin bugüne gelmesinde en büyük pay sahibi de bizim bugün KOBİ diye tanımladığımız küçük ve orta ölçekli işletmelerin sahiplerinin, ortaklarının verdiği destektir. E şimdi şu son yapılan operasyon da en büyük darbeyi KOBİ'lerimize vurma riski taşıyor.
Tabii.
Şimdi bu insanların bunu görmemesi mümkün değil.
Halk Bankası onların birinci partneriydi.
Tabii yani şimdi siz düşünebiliyor musunuz? İnsanlar sadece bizim inancımız, medeniyet anlayışımızda biz sadece bu dünyada kazanmak, zengin olmak için yaşamıyoruz. Biz yarın yaptığımız her şeyin hesabını vereceğimiz bir güne inanıyoruz. Bu insanlar kazandıklarının bir kısmını hayır işi olarak buralara aktarıyorlar. Bu yapının içerisine sızan bir takım güçlerin bu yapıyı ülkenin gelişmesini engellemek için kullanmalarını kim kabul edebilir? Büyük bir şaşkınlık var, büyük bir öfke var. İnşallah bu e, süreç ülkenin de bizim ekonomimizin de hayrına sonuçlanır.
İnşallah. Sayın Bakanım, buradan da sanayiyle ilgili e, soracaklarımıza geçmek istiyorum. E, Halifeniz Sayın Nihat Ergün de en çok mesela bizim onunla karşılaştığımız zaman son zamanlarda gazeteci olarak otomotivle ilgili sorular soruyordu. İşte yerli otomotiv, e, otomobil projesi vardı ve otomotiv test merkezi de önemli bir konu. Hem bu hem de T S'nin benzer alanlarda yatırımları e, düşünülüyor mu? E, yerli otomobille ilgili geldiğimiz belli bir nokta var mı? Çünkü biraz da Türkiye'deki e, otomotiv üreticileri yahut da işte dışarıda işbirliği yapanların çok da sıcak bakmadığını biliyoruz baştan beri.
Şimdi otomotivi, e, yerli otomotivi mutlaka üretmeliyiz.
Türkiye maalesef bin dokuz yüz otuzlarda yerli uçak sanayini kaçırdı.
Evet.
Çok trajik bir hikayedir o. Allah rahmet eylesin, Nuri Demirağ hikayesi.
Nuri Demirağ hikayesi.
Türkiye'de siyasetin ülkenin gelişimi önünde zaman zaman ne kadar önemli bir motor gücü, zaman zaman da ne kadar önemli bir fren olduğunun aslında temel göstergelerinden biri. Yani zamanımız dolayısıyla çok detaya girmeyeceğim ama o Nuri Demirağ'ın taşıdığı heyecanı, yaptığı çalışmaları keşke devlet sahiplenebilseydi. Bu adam yarın başımıza bela olur, bugün bunu batıralım anlayışıyla değil de ya hepimiz faniyiz ama baki olan şu e, şeyde bizim ülkemizdir, milletimizdir, devletimizdir anlayışıyla keşke Nuri Demirağ'ın yaptığı o çalışmaları bir sahiplenebilseydik. Keşke devrim otomobili serüvenini böyle Türk aklı, Türk aklı e, otomobil mi yaparmış deyip bir kenara bırakmasaydık.
Hakim kalmasaydı.
Keşke Türkiye'yi biz bir büyük otomobil pazarı olarak gören insanların bu konudaki yemlerine biz adeta takılmasaydık. Devrim otomobili hikayesi Türkiye'nin acıklı bir hikayesi. Aynı uçak serüveni gibi. Şimdi keşke bunlar olmasaydı da biz bugün dünyada birkaç tane otomobil markası olan bir ülke olsaydık. bin dokuz yüz altmışların Güney Kore'si ile bugünkü Güney Kore'yi kıyasladığınız zaman, bakın sadece bir rakam vereyim. Ben Güney Kore Dostluk Grubu Başkanlığı da yapıyorum halen. Değişecek ama e, Güney Kore'yi de yakinen inceleme imkanım oldu. bin dokuz yüz altmışların başında Güney Kore'de bir askeri yönetim var, Türkiye'de askeri yönetim var. Güney Kore'nin milli geliri iki yüz dolar, Türkiye'nin milli geliri beş yüz altmış dolar.